En güçlü silahlarından biri ibadetlerdir. İbadetlerdir. Namazı öyle bir kullanır ki hayatta bu adam secde etmez zannediyorsun, secdeden kalkmaz. Yeter ki cihat olan bir işi yapma sen, teheccüde kalk, zararı yok onun için. Yerli yerinde olmadıktan sonra, sana zarar verdikten sonra hacdan da rahatsız olmaz şeytan. Hacca bile gönderir seni. Borç aldırır, bankadan kredi aldırıp hacca da gönderir seni. Çünkü sen bankadan faizli kredi aldıktan sonra her gün hac yapsan, senede bir defa değil, kıyamet günü Allah'la savaşmış biri olarak dirileceksin. Ne diyor Allah Kur'an'da? Faiz yiyenler şeytan çarpmış gibi kalkacaklar mezarlarından diyor. Ama hacdan gelirken kalkacaksın, hacdan giderken kalkacaksın. Hiçbir zarar yok şeytan için. Alimallah orada ölsen de mutlu olur o. Yani faiz günahıyla ölmüş birisi Mekke mezarlığına gömülse ne zararı var ki şeytan için? Gömül orada sen. Üstelik de o mutlu olur. Dedik ya prim yapıyor bu. Onun da elemanları var. Onun da sayaç memurları var. Filancayı Mekke'de cehenneme yuvarladım deyince ona kırk aferin çekiyor. Üstüne beş puan daha veriyor. Nasıl bankacılar puan veriyorlar alışveriş yapınca? E, o da bu puan veriyor.